Brr, brr, brr.
Nasıl habibi oluyor mu?
<laughs> Bura iyi oldu ya.
E hepsi bu iki tarlaya birikmiş ama.
Evet.
Abi belliydi, kuş dağılmamış.
Hadi kalkma zamanı. Brr, brr, brr. Brr, brr, brr. Brr, brr, brr. Evet, tarlanın sonuna topladık, kalkacaklar şimdi. Güzel, güzel. Gördüm yerine.
Git. Vurabilecek mi? Geleyim mi? Hadi bakalım.
Dikkat, atma, atma. Heh. Monkey. İlerle Serkan, ilerle, ilerle. Çok güzel.
İndir halal.
Çok güzel. <clears throat> Ben kuşumu alayım. Panik yapmayın, panik yapmayın. Limitleri aşmayın, panik yapmayın. Kalktı, ben atmıyorum. Alın arkadaşlar.
Sık sık.
Tamam, herkes vurduğu kuşa odaklansın şimdi. Arazide kuş bırakmayın, herkes alsın. Kalktı, atma. Dikkat, dikkat, dikkat. Tamam, bırak.